İstanbul Kongre Merkezi'ndeyiz ve Ünitercih'in düzenlediği Üniversite Tercih Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Biz şimdi şu anda aşağıda da görüyorsunuz, aslında her yerde çok güzel ışıklı panolar var. Atlas Üniversitesi'nin standındayız. Buradaki en renkli standlardan bir tanesi ve bence en renkli rektörlerden bir tanesi Ersoy Kocabıçak, Atlas Üniversitesi Rektörü ile beraberiz. Hocam merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Bizler gayet iyiyiz. Sizler nasıl?
Hocam enerjiniz 10 numara bu arada.
Senden olabilir. <laughs>
Teşekkür ederim. Bu arada ben Ersoy hocamı, ben bunları not alıyorum. Ya hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Rektör hocalarımızın hepsini tek tek sabaha kadar konuşabiliriz. Evet. Ya hepinizin o kadar güzel kariyerleri var ki.
Hiç öyle yapmayacağız.
Gerçekten.
Hiç öyle yapmayacağız.
<laughs> Ama çok ben bunu söylemek istiyorum.
Sen bunu bana bırak.
Şimdi Ersoy hocam tamam Atlas Üniversitesi rektörü okey, ama aynı zamanda beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. Uluslararası Derin Beyin Stimülasyonu Derneği Yönetim Kurulu üyesi, Türkiye temsilcisi, Avrupa Beyin ve Sinir Cerrahisi Derneği Fonksiyonel Grup Komite üyesi. Yani kariyeri gerçekten çok dolu. Hocam size özellikle kariyerle ilgili soru sormak istiyorum. Şimdi 18 yaşında sizi geri, geri götürelim.
Evet.
O zamanki genç Ersoy'a gidelim. Ne düşünüyordu? Nasıl bir gelecek kurguluyordu? Bugünkü geleceği hiç görebiliyor muydu? Adımları nasıldı? Onu çok merak ediyorum.
Şimdi çok güzel bir soru bu. Aklıma bir sözü getirdi. Gençler düşünebilse, yaşlılar yapabilse. Şimdi gençken tabii ki çok önemli, çok kıymetli şeyler yapma çabası içindeydik ama bu kadar detaylı bir kariyer planlamamıştım. Planladım diyenlere de çok itibar etmiyorum <laughs> işin aslı. Ama tabii ki öğrenciliğim boyunca hep çalışkan olmaya gayret ettim. Akabinde istediğim bir üniversiteye girdim. Akabinde istediğim bir uzmanlığı yaptım. Sonrasında akademisyen oldum. Şimdi de işte Atlas Üniversitesi'nin rektörü olarak karşınızdayım.
Hocam peki rektörlükle ilişkiniz nasıl?
Rektörlükle ilişkim çok yeni. Ben çiçeği burnunda bir rektörüm. <laughs> Henüz 2 aylık bir rektörüm. Mütevelli heyetimizle de başkanımızla da bir araya geliyoruz. Doktor Yusuf Ergörmüş'le zaman zaman. Onunla konuşurken, sohbet ederken diyorum ki bizler ideallerimiz için buradayız.
Evet.
Yoksa cerrahimizi yapan, hastanede konfor alanımızdan çıkmadan da
Yani bireysel olarak zaten çok güzel bir yolculuğunuz var. Şimdi artık onları belki dökme, paylaşma zamanı mı?
kendimi bildiğim bileli eğitim, öğretim ve bu tarz şeyler her zaman benim çok ilgimi çekti. Tırnak içinde ülküm oldu diyebilirim. O yüzden kader de bize bunları yapabilme fırsatı verdi. Bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Onu zaman gösterecek.
Hocam peki şimdi gençlere bakalım, tercih döneminde olanlara. Az önce söylediğiniz şey çok doğru. Ben de mesela işletme mezunuyum ama çok başka alanlarda çalışıyorum. Bir gelecek kurmak net, yani ben bunu kesin olarak yapacağım demekten mi geçiyor yoksa her şeye açık olmaktan mı?
İkisinin karması bence. Evet. Her şeye açık olmak, her aklımıza yatanın peşinden gitmek olmamalı. Çünkü gençlerimizin yine de öyle ya da böyle bazı kararları olmalı. Çok kaba bir söz vardır. Bunu söyleyebilir miyim bilmiyorum ama her tavuğu kovalayan hiçbir tavuğu tutamaz derler. Evet. Bütün isteklerinin ve düşüncelerinin arkasından gitmemeleri gerekir. Ama körü körüne bir amacın peşinden koşup olamayacağını gördükleri zaman da ondan vazgeçebilmeleri lazım.
Bu esnekliği de sağlamaları gerekiyor kendileri için. Peki hocam, siz Atlas Üniversitesi'nde bir genç sizin okulunuza geldiğinde o 3-4 yıllık süreçte ne yaşıyor, neler kazanıyor?
Çok güzel bir soru. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle hem lisans programlarımız var. Onun dışında tıp fakültesimiz, diş hekimliği fakültemiz ki bunlar da biliyorsunuz eğitim birisinde 5, birisinde 6 sene. Ve onun dışında meslek yüksekokulumuz var. Ne kazanıyor? Önce şunu söylemem gerekiyor. Benim Atlas Üniversitesi'nde gördüğüm ve söylemek istediğim şey şu. Uluslararası bir üniversite olduğunu söyleyebilirim. Hem öğrencilerimizle hem kendi hedefleriyle uluslararası platformda bir üniversitemiz var. Bu konuda çok mütevazı olmak istemiyoruz. Çünkü yapmış olduğumuz şeyler var. Biz nispeten genç bir üniversiteyiz. Bununla beraber önceliklerimiz inovasyon, teknoloji ve uluslararasılaşma. Çünkü bu bizim günümüzde çağımızın bize emrettiği kelimesi belki biraz ağır kaçar ama dikte ettiği, zorladığı şeyler aslında.
Ya bu kaçınılacak ve saklanacak bir şey değil.
Bunun arkasında durmamız mümkün değil. Zaman çok hızlı akıyor ve biz zamanı yakalamak zorundayız. Zamanın ruhunu da yakalamak zorundayız. Bu anlamda biz ne vaat ediyoruz öğrencilerimize? Dediğim gibi bir kere öncelikle uluslararası bir platformda bir eğitim, öğretim vaat ediyoruz. Onun dışında çok yüksek teknolojiyle donatılmış laboratuvarlar vaat ediyoruz ki bu bence çok çok önemli. Bu konuda hakikaten öğrencilerimize fırsatlar sunmak istiyoruz. Ve inovatif bir ekosistemde bir üniversite hayatı vaat ediyoruz. Yani kabaca aslında bunları söyleyebilirim.
Hocam geçen gördüm ben, üniversiteleri de takip ettiğim için öğrenci memnuniyeti anketinde de çok üst sıralardasınız, onu biliyorum. Demek ki öğrenciler de bu ortamda olmaktan çok memnunlar. Peki son olarak dünya vatandaşı olmak, uluslararası bir insan olmak, bunları çok konuşuyoruz. Artık gerçek anlamda hani resmi sınırlar var ama dünyada sınırlar da çok ciddi anlamda kalktı. Bugün doğan bir çocuk, bir genç gerçekten bir dünya vatandaşı adayı olarak da dünyaya geliyor. Herhangi bir üniversitede okuyan bir öğrenci üniversiteyi sizce nasıl değerlendirmeli?
Şimdi üniversite eğitim öğretim kadar Araştırmanın ve topluma katkı sunmanın <clears throat> yeri. <clears throat> Sadece üniversite olarak bizim görevimiz eğitim öğretim değil. Kuşun bir kanadı eğitim öğretimse diğer kanadı da araştırma, research.
Evet.
Ve üçüncü bir şey görevimiz de topluma katkı. Bu anlamda öğrencilerimiz eğitim, öğretim ve araştırmayı içine sindirmiş, bunu bir yaşam tarzı haline getirmiş öğrenciler olmak zorunda. Zorunda kelimesi belki yine biraz ağır kaçmış olacak ama şunu söylemek gerekir bence. Zorlanmadan, kendini aşmaya gayret etmeden başarıya ulaşmak pek mümkün değil. Yine çok güzel bir söz vardır. Yapabileceklerimiz hayal ettiklerimizle sınırlıdır diye. Bu anlamda gençlerimizin hayalleri bizden çok daha fazla aslında. Doğru hayalleri doğru yerde eğer odaklayabilirlerse bizim ülkemiz insan potansiyeli açısından inanılmaz güçlü bir yer. Bu konuda hakikaten böyle hem devinimimiz çok hızlı, çok ciddi bir genç potansiyelimiz var. Mümkün mertebe artık bundan sonra bu öğrencilerimizi kendi ülkemizde eğitimle çok daha iyi yerlere getirmek istiyoruz. Bununla da yetinmeyip biz Atlas Üniversitesi olarak uluslararası olarak diğer çevre coğrafyadan ve uzak yerlerden de aslında öğrencilerimizle beraber daha da büyümeyi gayret ediyoruz.
İstanbul Atlas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ersoy Kocabıçak'la beraberdik. Çok keyifli bir sohbetti. Ben yine her röportajda olduğu gibi çok şey öğrendim. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ve rektörlük hayatınız, ben yani zaten öğrencilerin çok sevdiği bir rektör olduğundan çok eminim ama kolaylıklar ve başarılar diliyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum ben de sizlere. Sevgiler, selamlar. Hem aday öğrencilerimize hem onların kıymetli ailelerine çok sevgi, çok selam.